İllallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vellahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena, ya Rabbena tekabbel minna salatena ve siyamena ve kıyamena ve kıraatena ve ruku'ana ve sucudena ve teşehhudena ve tadarru'ana ve temmim taksiratina ve la tadrib biha vucuhana. Ya Mevlana, ya İlahel Alemin, ya hayran nasirin. Ya İlahel Alemin, bir bayram sabahında sana açılan ellerimizi, sana yönelen gönüllerimizi dergâh-ı ilahinde boş çevirme ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'te yaptığımız bütün ibadetlerimizi, hayru hasenatlarımızı dergâh-ı ilahinde kabul olanların en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi bayrama ulaştırdığın gibi cennette de cemaline ulaşmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım dünyanın dört bir tarafında bayram olmasına rağmen bayram yapamayanlara da en kısa zamanda bayram nasip eyle ya Rabbi. İçinde bulunduğumuz kıymetli vakitlerin, zamanın kıymetini iyi bilmeyi, onu senin razı olacağın şekilde değerlendirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu Ramazan'a ulaştığımız gibi daha güzel imkanlarla, daha sıkıntısız bir dünyayla, daha sıkıntısız bir İslam dünyasıyla tekrar kurban bayramlarına, Ramazan bayramlarına ulaşmayı tüm insanlığa nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Allah'ım Ramazan-ı Şerif'te okunan hatmi şerifler, Yasinler, Kur'an-ı Kerimler, evrad-ı ezkarlar, salatu selamlar var. Bunların duasını bayramda yapılmasını isteyen kardeşlerimiz var. Ne olur Allah'ım yapılan bu evrad-ı ezkarları dergâh-ı ilahinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın, diğer peygamberan-ı izamın, evliyanın, asfiyanın, şühedanın, ahirete irtihal eden gazilerimizin, Kur'an-ı Kerim'i elden ele bize kadar ulaştıran Büyüklerimizin, hocalarımızın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Hayatta olanlara hayırlı, bereketli, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, bu hatmi şerifleri, Sure-i Celileleri okuyan ve duasını yapılmasını isteyen kardeşlerimizin de bir cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Şu anda senin rızanı kazanmak üzere dünyanın dört bir tarafından içinde bulunduğumuz beldeye gelmiş, bayram namazı kılmış, el açan kardeşlerimizin de bir cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Mazlum, mağdur, mahkum, mağbub kardeşlerimize bir an evvel fereç ve mahreç ihsan eyle. Allah'ım zalimlerin zulmünü sonlandır. Zalimlere fırsat verme. Allah'ım bir bayram vesilesiyle ibadet-ü taatın, bereketin zirveye çıktığı şu saatte Ya Rabbi sana yalvarıyoruz. İnsanlık tarihi boyunca kana doymamış olanları sana havale ediyoruz.
Amin.
İnsanlara eziyet ederken hayvanlardan da daha aşağı karaktere düşmüşleri sana havale ediyoruz Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle.
Amin.
Bize verdiğin hayatı senin rızan istikametinde değerlendirmeyi nasip eyle. Neslimizi, nefsimizi ve bütün insanlığı dine, diyanete, Kur'an'a, İslam'a hadim eyle.
Amin.
Allah'ım bizi seni tanımayan, büyüğünü küçüğünü tanımayan nesillerle imtihan etme.
Amin.
Neslimize yanlış yaptırmak isteyenlere fırsat verme.
Amin.
Onların eğitimiyle, onların ahlakıyla yetiştirilmesiyle ilgili bize düşen maddi ve manevi vazifeleri en güzel şekliyle yapmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Allah'ım dualarımızı mübarek beldelerde yapılan ve kabul olan dualarla beraber kabul eyle.
Amin.
Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Aziz cemaat, kısa bir duyurumuz var.